Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Boğa burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Boğa burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk dört kartımızı seçerek, daha doğrusu kartlarımızın bizi seçmesine izin vererek başlayalım. İlk kartımız, kartları seçerken enerjisi en yüksek, yani ısısı dışarıya en çok yansıtanı seçmeye çalışıyorum. Böyle inanılmaz bir dalgalanma oluyor, o yüzden çok iyi ayırt etmek lazım. Zamanla alışıyorsunuz tabii ama ilk başta çok yoruyor. Dördüncü kartımız. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız değnek altılısı. Şöyle söyleyeyim, kendinizi bu hafta ödüllendireceğiniz bir hafta olacak. Oyunun kurallarını siz koyup sizin yöneteceğiniz bir hafta olacak. Ee, daha önce girdiğiniz bir tartışmadan da haksız çıkabilirsiniz ama kendinizi sonuna kadar ödüllendireceğiniz bir dönem olacak. Bunu çok iyi değerlendirin derim. Özellikle aile içinde bozulan huzurunuzu tekrar kazanacaksınız. Hatta üstüne mutluluk koyup yolunuza fazlasıyla devam edeceksiniz. Hiç merak etmeyin ki benim için en önemlisi üzerinizdeki kötü enerjiyi kıracaksınız. E, pozitif enerjiyle çevrili bir yapınız olacak. Bunu da çok iyi değerlendirin derim size. Aynı zamanda gördüğünüz gibi bir tek biz atın üzerindeyiz. Bir tek bizim başımızda değnek var ve bir tek e, bir tek bizim başımızda çelenk var ve bir tek bizim değneğimizde çelenk var. Diğer herkesi fazlasıyla geçeceğimiz bir dönem olacak. Bu yüzden arkamızı çok iyi kollamamız gerekiyor ki sırtımızdan vurmasınlar. Bindiğiniz at misali aşk hayatınızda da, parada da, sağlıkta da bütün sorunlarınızın üzerinden böyle atlayacağınız, hatta ikişer üçer fazlasıyla atlayacağınız bir dönem olacak. Ee, özellikle partnerler arasında bozulan, e, huzursuzluk olan ne varsa hepsi bitecek arkadaşlar. Bütün sorunlarınızı geride bırakacaksınız. Hiç merak etmeyin. Ee, dediğim gibi oyunun kurallarını siz koyup sizin yöneteceğiniz bir haftaya gireceksiniz. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor.
Tabii kılıç e, kupa yedilisi bize şunu söylüyor. Hayal dünyasında ve aldanmalara karşı uyaran da karttır. Hayalleriniz, istekleriniz ne varsa bunları gerçek dünyaya yansıtmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bulutların üstünde her şey. Siz de biraz silik kalmışsınız. Eğer hayal kurmaya devam ederseniz ya da hayal dünyasında yaşamaya devam ederseniz zarar göreceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden ayaklarınız yere sağlam bir şekilde basmalı. Zemininizi çok iyi seçmelisiniz. İstek ve taleplerinizi gerçek dünyaya yansıtmanız, gerçekleştirmek için adımlar atmanız gerekiyor artık. Yoksa çok ama çok zarar göreceksiniz. Yani şöyle söyleyeyim, siz hayal kurmayı devam ederken ya da yaşarken başkaları sizin istek ve taleplerinizi gerçekleştirebilir. Bu yüzden dediğim gibi diğer insanları geçiyoruz ama e, zaferin verdiği sarhoşluğa kapılmayalım. Hayal dünyasından çıkalım bir an önce derim. Partnerinizle ilgili sorunlarınız varsa bunun en büyük nedeni partnerinizin size karşı olan duygularından emin olamaması. Ee, ya da sizinle ilgili gelecek kaygısının olması. Bu yüzden partnerinizle sağlam bir konuşma yapmanız gerekiyor. Hem bir yani partnerinizi bir silkelemeniz gerekiyor. Duygular, duygu olarak kendinden emin mi, ne yapmaya çalışıyor? Bunu kesin ve net öğrenmeniz gerekiyor. Bunu kendinize de yapmanız gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın derim arkadaşlar. Bu çok önemli bizim için. Çünkü özellikle partnerinizle yaşayacağınız sorunların temeli e, sevgi kaynaklı. Bu sorunu çözmeniz gerekiyor çift taraflı. Tılsım ası. Öncelikle şunu söyleyeyim. Okyanusta bir gemi olduğunuzu düşünün. Gemi, yani gemi kaptanı olduğunuzu düşünün. Fazlasıyla gemi var. Bir fırtına kopacak hayatınızda. Böyle bir şiddetli bir fırtına kopacak. Ee, ama bir tek sizin geminiz ayakta kalacak ve bir tek koskoca okyanusta sizin kahkahalarınızın sesi duyulacak. Bu yüzden emeğinizle sabrınızı çok iyi birleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın lütfen. Aynı zamanda önünüze çok güzel fırsatlar çıkacak. Bu olanaklardan yararlanmak için elinizden gelen her şeyi sonuna kadar yapmanız gerekiyor. Tılsıması gördüğünüz gibi e, avuç içinde bir e, kocaman bir para verilecek size. E, dediğim gibi iş, mal ve mülk sahibi olabilirsiniz ve bunun gerçek sonuçlarla çözümleneceğini söylüyor tılsıması. Çok güzel bir gelecek olacak önünüzde. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bakın bir bahçenin içindesiniz. Ee, bahçeden çıktığınızda da zirveyi görüyorsunuz direkt. Ee, biraz bahçeden çıkana kadar biraz üzülebilirsiniz, zorlanabilirsiniz ama bu dar kapı sizin hayatınızın e, zenginliğe, mutluluğa, huzura açılacak en büyük kapı. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar.
E, zaferi ve başarıyı tekrar tekrar herkese ve her şeye rağmen yaşayacaksınız. Ama dediğim gibi emeğinizle sabrınızı çok iyi birleştirmeniz gerekiyor. Bu sizin için çok önemli. Parayla ilgili zaten dert etmeyin. İsteseniz de istemeseniz de çözemeyeceğiniz hiçbir sorun yok. Değnek kralı. Arkadaşlar mücadelemize e, zirvede bırakacağımız bir dönem olacak. Yani kazanacağız. Zaten zirveyi burada gördük. Tahtımıza oturuyoruz. Olan biten her şeyi seyrediyoruz. Niye? Doğru zamanda doğru adımları atmak için. Ama küçük etkili düşmanlarımız var. Bunlara da çok dikkat edin. Bu düşmanlar sizin safınızda. Bunu da söyleyeyim size. Ee, ki burada da iki aslanın arasındalar. Partnerinizle aranızda sorunlar varsa, ilişkilerinizde sorunlar varsa bunlar sizden kaynaklı olmayabilir. Bunu temel e, konusunu çözdükten sonra söylüyorum arkadaşlar. Eğer partneriniz size sevdiğini söylüyorsa hiç merak etmeyin. Demek ki sizin aranızdan kaynaklı değil, e, aranızı bozmak isteyenler var. Buna çok dikkat edin derim. Aynı zamanda hayatın size sunduğu olanaklardan ciddi anlamda sonuna kadar faydalanmanız gerekiyor. Böyle düşünmeden, plansız, programsız hareket etmek istiyorsunuz ama içinizdeki dürtüler bunu engelliyor ki iyi ki engelliyor. Çünkü sizi yanlış yönlendiren insanlar olabilir hayatınızda. Ama kendi çıkar ve menfaatleriniz için en yakınınızdaki insanları bile ezip geçmeniz gerekiyorsa bir an bile tereddüt etmeyin arkadaşlar. Basın üstüne ezip geçin. Bencil olmaksa sonuna kadar olun. Yeter ki hayal dünyasından çıkın. Dediğim gibi zaten bir tek sizin kahkahalarınız ve bir tek sizin geminiz o, o fırtınadan sağ salim çıkacak. Ama eminizle sabrınızı çok iyi birleştirmeniz gerekiyor. Sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Boğa burcu arkadaşlarım, bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji, büyü, negatiflik var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer dört kartımıza. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen.
Bu arada yeni yeni düzeliyorum. Sesim kötüydü. Hakkınızı helal edin. Kılıç onlusu, kendimizi ödüllendireceğiz. Mutluluk, huzuru tekrar yakalayacağız ve kötü günler bitip güzel günler geri gelecek arkadaşlar. Evet, bir dibe vuruş yaşanacak hayatımızda ki bunun sinyallerini daha önceden almıştık ya da alıyoruz. Ama bundan daha kötüsü olmayacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tekrar tekrar yükselmeye geçeceğiz. Özellikle bindiğimiz at misali, hani dedim ya çifter çifter atlayacağız sorunlarımız üzerinden. Siz de güzel günlere hızlı bir şekilde kavuşacaksınız. Hiç merak etmeyin. Buradaki kılıçları da saklayın arkadaşlar. Sırtınızdan vuranlara geri iade edersiniz. Güzel günler geri geliyor ama çok sevindim sizin için. Umarım her şey daha da güzel olur. Bir de sabretmeyi öğrensek. Kılıç ası. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum önce. Ee, kılıç ası zorlukları, gücü temsil ediyor aynı zamanda. Yani zorluklar hayatınızdaki sınavınız, e, kılıçta sahip olduğunuz güç. Bunu çok iyi, bunu unutmayın. Çünkü e, hayal dünyası ve aldanmalara karşı bir kartın üstüne geldi. Ama sizden şunu istiyorum Boğa burcu arkadaşlarım. Seviyorsanız sevdiğinizi söyleyin. Sabredin, çekinmeyin. İmkanlar ne olursa olsun, yani yapmak istediğiniz neyse e, adımlarınızı aceleyle eğitim atmayın. Vaktiniz yok, o yok, bu yok. Yani belki üç dakika sonrasının ne olacağını da bilemezsiniz. Yapmanız gereken tek şey, seviyorsanız sevginizi sonuna kadar gösterin ve kanıtlayın arkadaşlar. Bu sizin için en iyisi olacaktır. Kendinizi de karşınızdakini de çok mutlu edecektir. İnanın bana. Kılıç ası. Ee, dediğim gibi sahip olduğunuz gücü temsil ediyor bu kartımız. Bu yüzden var olanların, var olan problemlerinizi çözmek için başlangıçlar yaşayacaksınız. Size çok güzel fırsatlar verilecek arkadaşlar. Bu fırsatları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü yıkıcı değil yapıcı şekilde verilecek bu fırsatlar size. Bu yüzden bu fırsatları görmek, yakalamak ve sonuca ulaştırmak için hayal dünyasından çıkmanız gerekiyor. Lütfen bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Siz hayal dünyasında kaldıkça e, bütün ama bütün her şey başkaları tarafından gerçekleştirilecek ve siz sonunda mutsuz olacaksınız. Hayal dünyasında mutlu oluyorsunuz, gerçeğe dönünce mutsuz oluyorsunuz. Ama bunun nedeni belki de kendinizden emin olamamanız. Lütfen kendinizden emin olun ve bir an önce isteğiniz neyse, sonuç neyse ona göre kararınızı verin. Bu sizin için çok önemli. Mantığınızın ön planda, duygularınızın ikinci planda olması gereken bir dönem ve ne olursa olsun en kötü anda bile yıkıcı değil yapıcı adımlar sergilemeniz gerekiyor. Barışçıl tavrınızı sonuna kadar sergilemeniz gerekiyor. Bu kartımız bize bunu söylüyor.
Lütfen siz de böyle yapın. Özellikle aşk hayatınızda duygularınızdan emin olmak istiyorsanız fırsat verin ya da fırsat isteyin. Ee, kazanan siz olacaksınız. Ki güzel günler geliyor. Ki geliyor dedim size. İmparatoriçe kartımız bolluk ve bereketin kartıdır. Hatta şöyle söyleyeyim Boğa burcu arkadaşlarım. E, hamilelikte her an bir bebek müjdesi alabilirsiniz hayatınızda. Hayatınıza çok ama çok güçlü bir enerji doğacak arkadaşlar. İnanılmaz derecede bir hareketlenme olacak. Rutin düzeninizden kurtulup bu değişen şartlara, e, güzelliklere ayak uydurmanız gerekiyor ki dediğim gibi iş, mal ve mülk sahibi olacaksınız ve bunlar gerçek sonuçlarla çözümlenecek ve bolluk, bol kazanç, bereket, evlilik, doğurganlık, mutlu sonuçlar, ee, yani istediğiniz her şey olacak arkadaşlar. Emeklerinizin karşılığını ki burada bu başaklarımızı görüyorsunuz, fazlasıyla alacaksınız. Ee, yani ektiğiniz tohumlar sizin karşınıza mutluluk olarak geri olarak dönecektir. Aşk hayatınızda da karşılıklı hayranlık ve çekim söz konusu ki şöyle söyleyeyim, her gününüz ama her gününüz çok güzel olacak. Bir gün bir öncesinden daha güzel olacak. Yeter ki e, kılıç asını dinleyin, kupa yedilisini dinleyin derim. Ama emeğinizi sabrınızla birleştirmeniz de gerekiyor arkadaşlar. Sonunda kazanan siz olacaksınız. Ee, gerçekten çok sevindim. İş hayatınızda da yeni bir pozisyon ve iyi bir kariyerin habercisidir İmparatoriçe kartımız. Ee, bu yüzden iş hayatınızda da çok güzel fırsatlar elinize geçecek. Bu fırsatları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Ee, yapmanız gereken en önemli şey hayal dünyasından çıkmak, gerçek sonuçları neyse o yönde adım atmak arkadaşlar. Sizin için en güzeli bu olacaktır. Gelelim bir sonraki kartımıza. Yıldız kartımız. Yıldız kartımız gördüğünüz kartların arasındaki oh be rahatladım, maddi manevi rahatladım diyeceğiniz karttır arkadaşlar ki siz de öyle olacaksınız. Gecenize öyle bir yıldız doğuyor ki güneş misali hem de. Ee, şöyle söyleyeyim, e, yenilenen enerji, yeni bir umut ışığının doğması ve iyileşme sürecinin başladığını söylüyor bu kartımız bize. Kaybolan enerjinizi yeniden kazanacaksınız ve umut dolu bir döneminde haberini, müjdesini veriyor. Eskiye dair ne kadar acı, umutsuzluk, hatta negatif düşünce, hastalık varsa bunlardan kurtuluyoruz arkadaşlar ki bu benim için çok güzel bir haber ki zafere, e, Yani mücadelenizi zaten e, kazanacaksınız ve bununla beraber rahatlayacaksınız. Hiç merak etmeyin. E, tarotun dediğim gibi rahatlama kartlarındandır. Maddi manevi rahatlayacaksınız. Oh be diyeceğiniz döneme giriyorsunuz sonunda. Gerçekten ben de rahatladım. E, yapmanız gereken en önemli şey geçmişe net bir set çekmek. Geçmişte yapmış olduğunuz hataları aklınıza getirmemek. Lütfen bunu tekrarlıyorum. Geçmişte ne yaptınız, yaptıysanız aklınıza getirmeyin hatalarınızı. Yeni yeni girişimlerde bulunun. Korkularınızla ve kötü negatif enerjinizle vedalaşın lütfen. Ee, ki bu sizin için en iyisi olacaktır. Ki buradaki akıp giden sular e, gözyaşının temsilidir. Ee, ve mutluluk gözyaşı, rahatlayacağınız bir gözyaşı olacak. Hani bu yüzden rahatladığınız için dökeceğiniz bir gözyaşı olacak. E, lütfen siz de bunu unutmayın arkadaşlar. Geçmişinize sağlam bir set çekin. Geçmişte yaptığınız hataları tekrar aklınıza getirmeyin. İlişkinizde de huzur verici ve problemlerden uzaklaşacağınızı söylüyor bu kartımız bize. Aşk hayatınızda da rahatlayacağınız bir dönem olacak. İçinizi dökmeniz gereken bir dönem partnerinize. Aşk acısı çekenler için artık iyileşmeye başlayacaksınız. Hiç merak etmeyin. Her şey olumlu gelişecek ve daha iyiye gideceğini de söylüyor kartımız bize. Ne olursa olsun aşk hayatınızda da, iş hayatınızda da, parada da, sağlıkta da yapmanız gereken tek şey bence ayaklarınızı yere sağlam basıp ne istediğinizi iyi bilip o yönde kararlılıkla gitmek. İyileşme dönemine giriyoruz, rahatlama dönemine giriyoruz Boğa burcu arkadaşlarım. Ee, gerçekten para konusunda da şansınız geri dönecek, iş konusunda da şansınız da geri dönecek. Yapmanız gereken en önemli şey artık oh be rahatladım demek. Bir kendinizi sıkmayı bırakın, bir kendinizi sorgulamayı bırakın. Ee, nasıl desem, sadece anı yaşayın, yaşamının tadını çıkartın, her anı dolu dolu yaşamaya çalışın. Sonunu düşünen kahraman olmaz lafı var ya, bunu yapmayın arkadaşlar. Sadece anın tadını yaşayın bence. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok ama çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Dediğim gibi ne kadar soru işareti varsa kafanızda hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Açıklama kısmında Instagram hesabım var. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir de sizden ufak bir ricam var arkadaşlar. Şöyle bir kanal açtık, indirim günleri diye. Daha yeni açtık. Yeni yeni videolar atmaya başlıyoruz. dört abonemiz var. Logomuz şu. Ee, abone olur, yorumlar atar ve izlerseniz çok sevinirim. Gerçekten bana ekstra ekstra destek olmuş olursunuz. Ee, çok sevinirim abone olursanız. Unutmayın, indirim günleri hemen çıkmayabilir. Biraz araştırırsanız ya da açıklama kısmına linkini atmaya çalışacağım. Abone olursanız çok ama çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Evet, her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.